Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video konseptiyle karşınızdayım. Artık her pazar önemli olduğunu düşündüğüm anime ve manga haberlerini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu yeni konseptle beraber sizlerin görüşlerini merak ediyorum. Yorumlara görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hızlı bir şekilde bu hafta önemli olduğunu düşündüğüm anime ve manga haberlerine geçelim. İlk olarak Solo Leveling hakkında yeni ve güzel detaylar bizlerle paylaşılmış oldu arkadaşlar. Solo Leveling animesinin açılış şarkısı arkadaşlar Level adlı grubun Tomorrow X Together şarkısıymış arkadaşlar. Yani animenin açılış şarkısı bu olacakmış. Onun dışında 10 Aralık'ta Tokyo ve Seul'de, 14 Aralık'ta ise Los Angeles'ta arkadaşlar Solo Leveling'in premier gösterisi olacakmış. Yani bu gösteride de tahmin edildiği üzere ilk iki bölümü gösterecekler anladığım kadarıyla. Yani 10 Aralık ve 14 Aralık'ta Los Angeles, Tokyo ve Seul'de, yani Japonya'da, Kore'de ve Amerika'da bu güzel animenin iki bölümü yayınlanmış olacak muhtemelen anladığım kadarıyla. Ve çıkış tarihi olarak da arkadaşlar Ocak 2024 olarak, yani kış sezonu animesi olarak karşımıza çıkacak. Ama ocağın artık başında mı çıkar, sonunda mı çıkar, bunun hakkında net bir bilgi yok. İkinci olarak Attack on Titan'ın yeni mangası arkadaşlar. Yeni mangası Levi Ackerman'ın çocukluğunu konu alacağından bahsediliyor. Çok fazla bir detay yok. Sadece mangakanın çizmiş olduğu birkaç böyle taslak çizgi var. Zaten tam şu tarafa şöyle şöyle göstereceğim noktaya koyacağım görselleri, çizmiş olduğu tasarımları. Levi'nin çocukluğuyla ilgili bayağı detay öğrenebileceğimiz bir manga olacaktır. Çok uzun olmaz. Tahminim belki tek bölümlük de olabilir. 5-6 bölüm de olabilir. Çok fazla bir bilgi edinemedim. Ulaşabildiğim sadece bu kadardı. Taslak bilgiler ve yeni Attack on Titan mangasının Levi'nin çocukluğu hakkında olacağını söylemiş olalım. Ve Attack on Titan demişken 3. haberimiz yine Attack on Titan üzerinden olacak. Biliyorsunuz Attack on Titan artık son yayınlanan bölümüyle beraber bitmiş oldu arkadaşlar. Yayınlandığı bölüm itibariyle Attack on Titan serüvenine son noktayı koymuş olduk. Gerçekten muazzam ve güzel bir animeydi. Tabii ki kimine göre sonu kötü, kimine göre iyi, kimine göre normal bir sondu. Ona artık bir şey diyemeyeceğim. Yorumlara siz neler düşünüyorsunuz yazabilirsiniz bu konu hakkında. Bölüm yayınlandıktan sonra biliyorsunuz anime yayın platformu var. Crunchyroll diye. Tam okuyamıyorum ismini. Burada rekor kırmış Attack on Titan'ın son bölümü ve o kadar fazla kişi siteye girmiş ki hani veriler eşleşememiş muhtemelen ve site çökmüş arkadaşlar. Hani Attack on Titan'ın ne kadar büyük ve popülaritesi olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bir siteyi bile çökertmeyi başarmış. Ben şu ana kadar Crunchyroll'un yani çöktüğünü pek duymadım. Attack on Titan gerçekten son bölümüyle 1,5 saatlik uzunluğunda bir bölümle beraber adeta film tadında noktayı koymuştu. Gerçekten siteyi bile çökertmişler. Türkçesi de zaten çıktı. Türkçesini de izleyebilirsiniz birçok sitede.
yayınlanmış durumda diyelim ve artık bugünün son haberine geçelim. Evet, Noragami serisi 6 Ocak 2024 yılında yayınlanacak 109. bölümüyle beraber final yapacakmış arkadaşlar. 109. bölüm 45 sayfa uzunluğunda ve renkli olacakmış arkadaşlar. Noragami severler için de üzücü bir haberdir diye tahmin ediyorum artık. 109. bölümle beraber final yapacakmış. Ben açıkçası kendisini böyle izlemeyi düşündüm ama bir türlü başlayamadım. Az çok hikayesi hakkında bilgi sahibiyim. Artık Noragami serisi de sonuna geliyor arkadaşlar. Animesini ve mangasını sevenlere de artık geçmiş olsun diyelim. Bugün hem Noragami hem Attack on Titan'ın bittiğini ve sona erdiğini söylediğimiz haberler oldu ama bir taraftan da Solo Leveling gibi güzel bir animenin başlayacağının haberini de vermiş olduk. Solo Leveling, Attack on Titan ve Noragami hakkında neler düşünüyorsunuz? Haberler sizler için nasıldı? Ve bu yeni konsept sizce nasıl olmuş? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Önerilerinize açığım. Şu şekilde yapsan daha güzel olur, bu şekilde eklemeler yapsan daha güzel olur dediğiniz haberler, öneriler, incelemeler ne varsa artık yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Destek olmak isterseniz de katıl üzerinden bana destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Bir başka anime haber videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.